Ne oldu Feride? Feride. Feride ne oldu? Neden bu haldesin?
Daha ne olsun Mahir? Daha ne olsun şu yaşadıklarımıza bak.
Gel hadi. Gel. Gel çık dışarı. Gel. Derin nefes al. Derin nefes al. Nefes al Feride, sıkma kendini.
Dayanamıyorum artık.
Nefes al. Nefes al. Daha iyi misin? Ha? Ne olur yapma böyle Feride. Yaşadıkların kaldırılır cinsten değil biliyorum. Mümkün olsa da içindeki koru söküp alsam. Sen ağladıkça çaresizliğime daha çok kahrediyorum. Çok zor geliyor Feride. Çok zor geliyor.
Zaten zor Mahir. Daha da zor olacak. Yaşaması, katlanması, dayanması daha da zor olacak.
Neden böyle dedim? Bak. Baban tutuklanınca kendini daha iyi hissedeceksin. Feride, bilmem gereken başka bir şey mi var?
Hayır.
Gözlerime bakıp söyle. Var galiba.
Hayır, yok. Nereden çıkardın?
Benden kaçırdığın gözlerinden.
Sakladığın bir şey var. Bir sır. İçinde fırtınalar kopartan, dilin ucuna gelen, seni yakıp kavuran. Ama bana, en çok da bana demediğin bir sır. Söyle Feride.
Hiç de bile söyleyeceğim hiçbir şey yok. O gözümde gördüğünde acım Mahir. Yıkılmışlıklarım. Başıma gelenlerin acısı. Görmüyor musun?
Görüyorum Feride. O yüzden soruyorum. Belli ki dillendirmeyeceksin içindekileri. Eskisi gibi değiliz diye saklayacaksın benden. Belki de sormaya, öğrenmeye bile hakkım yok. Sen de saklı kalsın istiyorsan kalsın Feride.
Ben gideyim artık. Sen de git. Affet beni bebeğim. Yapamadım, söyleyemedim sırrımızı.